Herkese. Bugün karavanımızda Rukiye Hanım var. Ee, Rukiye Hanım'ın çok güzel bir cihazı var. Adı THERMOMİX. Bunda e, yemek yapabiliyoruz. Ekmek, tatlı, kek tarzı şeyler yapabiliyoruz.
İçecek yapabiliyoruz. Her şey yapabiliriz.
İçecek yapabiliyoruz. Şimdi bu makineyi inceleyeceğiz. Nasıl çalışıyor, neler yapabiliyoruz. Onları anlatacak Rukiye Hanım bize.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben kendimi tanıtayım isterseniz.
Tabii.
Öncelikle ben normalde butik pastacıyım. Ee, Thermomix'le tanıştığımdan beri iki işi beraber yapıyorum. Ee, Thermomix'i anlatalım isterseniz. Şimdi bu bizim ana ekranımız. THERMOMİX'le kısa yollu neler yapabiliyor onu anlatayım. Thermomix'imiz içine koyduğunuz tüm gıdaları tartabiliyor. Hamur yoğurabiliyor. Turbo özelliğinde buz kırabiliyor. Ee, öğütme işlemi yapabiliyor. Yani buğdaydan, mısırdan un öğütebilirsiniz. Aynı zamanda yaptığınız gıdalardan sonra kendi kendini yıkayabiliyor.
Oo, çok, bu karavancılar için çok güzel bir özellik değil mi ya?
<laughs> Aynen. Yumurta haşlayabiliyor. Yumurta haşlamada da siz nasıl isterseniz o şekilde size tam şekilde pişirme işlemini yapabiliyor. Su ısıtıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Yemeğinizi yaptınız, ısıtma yeriniz yok, ısıtmasını yapabiliyor. Ee, sos yaptınız, sosunuz birazcık durula, duru oldu. Bunu koyulaştırabilirsiniz. Pilav pişirme moduyla pilavınızı pişirebilirsiniz. Tane tane pişiremeyen bayanlar için <laughs> söylüyorum. Ee, hamur mayalayabilirsiniz, yoğurt da mayalayabilirsiniz. Yavaş pişirme özelliğinde vitamini içinde koruyaraktan et, balık tarzı, e, hatta kemik suyu bile yapabilirsiniz.
Oo, çok iyi.
E, soyucu özelliğiyle de patateslerimizi artık sert sebzelerimizi elle soymuyoruz. THERMOMİX bizim yerimize soyuyor. <laughs>
Bayağı bir özelliği var.
Evet.
Çok çok karavanda olmazsa olmazı.
Şimdi bunu aldığımız zaman hanımı boşuyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Hayır. Hanım sizle ilgileniyor.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Yemeği THERMOMİX yaparken hanım da sizle ilgileniyor.
Tam biz aldık. <laughs>
<laughs> Şimdi pişirme işlemine geçelim isterseniz.
Neler yapacağız şimdi?
Şimdi e, karavanda e, çabuk olabilecek, aynı anda üç tane yemeği yapabilecek bir şey göstermek istedim ben. Altta mercimek çorbası yapacağız. Üzerinde tavuk şiş yapacağız. Onun üzerinde de garnitür gibi sebze pişireceğiz.
Vay be.
Evet.
Şimdi Thermomix'in Wi-Fi özelliği var. Wi-Fi özelliğinden tüm dünya genelinde seksen bini geçkin menüye ulaşabiliyorsunuz.
Hı.
Yani yemek bilmenize gerek yok. Okuma yazma biliyorsanız, malzemeleri de tanıyorsanız herkes yemek yapabilir.
Çok iyi.
Evet. Şimdi biz ne yapacaktık? Mercimek çorbası, bu arada pişmiş tavuk şiş ve sebzelerimizi. Ben giriyorum. Pişirmeye başla dediğimde bana diyor ki karıştırma kapının üzerine Varoma'yı yerleştirelim diyor.
Hı hı.
Yerleştireceğiz ama şöyle bir şey var. Ben hepsini bunların biraz hızlı gitsin diye yapmıştım. Şimdi bizden üç yüz gram tavuk göğsü küp küp kesilmiş istiyor. Biz bunu tartabiliyoruz.
Hı hı.
Tuzumuzu ekliyoruz. Marine yapacağız çünkü. Karabiberimizi ekliyoruz. Tatlı biberimizi ekliyoruz. Tabi burada sevmediğiniz herhangi bir baharat varsa, sebze varsa bunları değiştirebilirsiniz. Tamamen bu sizin şeyinize bağlı, damak tadınıza bağlı.
Burada dediklerini yaptıktan sonra sonraki diyorsunuz.
Dediklerimizi evet. Şimdi tepsi dediğimizde şu. Sebzelerimizi buraya koyuyoruz. Tavuk şişlerimizi alta koyuyoruz.
Hı hı.
Bu da makinenin bir parçası mı?
Evet, makinenin parçası. Buraları geçtim. Geldik şimdi çorbamızı yapacağız.
Hadi bakalım.
Ben malzemeyi.
Bunun içinde böyleymiş. Bayağı. Mesela ben araba kullanıyorum. Yağmur yanımda oturuyor. Mola vereceğiz yarım saat sonra.
Evet.
Yemeği koyduk buna.
Evet.
Yarım saat sonra vardığımızda yemek hazır mı olacak?
Evet, hazır olacak. Şöyle Thermomix'i tabii ki sabitlememiz gerekecek.
Evet ama seyahat anında
Tabii.
Sallanmaması için.
sağ, sallanabilir.
Aynen. Ona dikkat etmek lazımmış.
Aynen.
Ne diyorsun eşim, çok iyi değil mi ya?
Çok güzelmiş.
Evde de kullanılıyor. Karavanda da kullanılıyor.
Evet. Şimdi has, altımızda hassas terazimiz var ya bizim.
Hı hı.
O yüzden tezgahı herhangi bir yeri ellediğimizde etkileyebiliyor. Her zaman bizim tartımız sıfırda olacak.
Hmm.
Hı.
Doğru ölçebilmemiz için.
Evet. Yürüyünce oynuyor.
Evet, oynuyor.
<laughs> Evet, hareket etmememiz lazım.
Tamam. Şimdi yüz elli gram mercimeğimi ben koydum. Sonraki dedim.
Parçalanmış, bölünmüş patates.
Evet.
Her seferinde darayı sıfırlıyoruz değil mi? Ürün ürün
Evet, her seferinde biz burayı sıfır
Hı.
gramaj görüyoruz.
göreceğiz. Hani bir iki gram falan önemli değil.
Hı hı.
Tabii.
Ben bıçak alabilir miyim bir tane?
Makas da verebilirim. Ha, bıçak mı?
Yok yok, bıçak soymak için.
Ha şey, soymak için. Hmm, şunu da verebilirim soymak için.
Olur.
Bizim de şimdi ev olunca her şey var.
<laughs>
<laughs>
Siz burada tam zamanlı yaşıyorsunuz sanırım.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel. Biz de öyle düşünüyoruz.
Komşu oluruz belki ileride.
Belki de. Biz çocuklar okuma hayatına başlayınca dedik üniversite ama çocuklar biz de yaşayacağız diyorlar şimdi.
E, Yeni nesil çok iyi ya.
Hatta kızım üniversiteye giderken ben otobüsü üniversite kapısının yakınına bir yere koyun.
<laughs>
Ben onda yaşayacağım.
Hı.
Ben ev kirası ödeyemem der.
E, mantıklı.
Evet.
Ev kirası da ödenecek gibi değil.
Aynen. Ben uğraşamam diyor kendisi. Normal bizim şeyimiz gibi. Tenceremiz gibi düşünelim. Ama daha pratik, pratik, az bulaşık, bulaşık çıkmayacak.
Hı. Sadece bunu yakıyoruz.
Sadece bu. Bunun içerisinde pişirecek, karıştıracak, doğrayacak. Ee, sonra hani biz mikserden geçiririz ya blenderdan. Blender da yapacak. Ama biz yapmayacağız. O yapacak. Aynı zamanda çorba pişerken de tavuklarımız pişecek, sebzelerimiz pişecek.
Talep nasıl?
Şöyle THERMOMİX beş yıldır Türkiye'de, Alman firması ve ee, şu anda hızlı bir şekilde büyüyor Türkiye'de.
Alman firma. Kullanıcılar zaten memnun kaldığı sürece iyi önermeler.
Aynen. Ben öncelikle zaten bir kullanıcıydım. Ben pastacı olduğum için öncelikle kendim kullandım. Ve gerçekten bir evde olmazsa olmazı e, diye düşünüyorum. Çünkü eskiden bulaşık makinesi yoktu. Elde yıkıyorduk. Ama şu anda her yerde bulaşık makinesi var. Ve ben de Thermomix'in öyle olduğuna düşünüyorum.
Özellikle çalışan çiftlerde
Kadınlar için bayağı iyi yani.
Aynen, aynen.
pratik olabilir.
Bunu da attım. Kereviz sapı atmıyorum. Şimdi burada tavuk suyu istiyor bizden. Eğer tavuk suyu, et suyu tarzı şey koymak istemez iseniz koyabilirsiniz.
Bulyon koyu konuluyor mesela.
Ama ben koymayacağım şimdi. Soğanını da koyduk. Şimdi suyumuzu koyalım.
Suyumuzu da koyduk. Sonraki diyorum. Şimdi kapağımızı kapatıp varomamızı ve tepsimizi yerleştiriyoruz.
Tavukları da gösterelim.
Evet, tavuklarını da altına hazırlamıştık.
Altta tavuklar var. Küp küp kesilmiş.
Hmm.
Altta mercimek çorbamız, tavuk şişimiz ve garnitür sebzelerimiz pişecek.
Üf. <laughs> Bu videoyu en çok ben seveceğim galiba. En, en sevdiğim şeyler var burada.
Kapağımızı da şöyle yapayım. Kapağımızı da kapattık. Şimdi yirmi beş dakika varomada kaşığımı çeviriyorum. Çorbamı karıştıra karıştıra pişirecek. Sonra da piştikten sonra blender edeceğiz mercimek çorbasını.
yirmi beş dakika.
Evet, yirmi beş dakika.
Çok iyi süreç.
Bu sürede sadece çorba mı pişiyor, üsttekiler de pişecek mi?
Hepsi de pişecek.
Ha.
Evet.
Ha, yirmi beş dakikada hepsi mi oluyor?
Hepsi aynı anda pişecek ve mercimek çorbamızı en son blenderını çalıştırıp blend edip yiyeceğiz.
Yani
Çok iyi.
Baharatlarını koyacağız.
evet.
Ben yirmi beş dakika çorba süresi diye düşündüm.
Ben de öyle düşündüm.
Üçü beraber pişecek.
Çok iyiymiş. O zaman yirmi beş dakika sonra görüşürüz.
Evet.
Evet, görüşürüz. <laughs>
Evet, saniyelerimiz kaldı.
Zaman da su gibi akıp gitti. <laughs>
<laughs> Bu esnada muhabbet ettik biz.
Evet.
Evet.
Ben bittim diyor artık. Sonraki dedim. Şimdi bunu ben alıyorum. Kenara bırakıyorum. Sonraki dedim.
Hı, kademe kademe açma gibi mi?
Şöyle şu anda ben yemek yapmayı bilmiyormuşum gibi farz edelim.
Hı.
Karabiber ve tuzunu atacağım içerisine. Sonraki dedim. Tuzumu attım. Şimdi tereyağı atacağım.
Her şeyi söylüyor.
Evet. Yemek bilmenize gerek yok.
Ben yemek yapabilirim o zaman.
Evet.
<laughs> Evet. Sen önce geliyorsun ya karavana benden. kırk beş dakika önce hani.
Evet.
Al işte.
Zaten yarım saatte yemek oluyor ya. Beni beklerken yapabilirsin.
Evet, bence de yapabilir. Hatta kek bile yapabilir.
Evet, üstte kek de yaparsın evet.
Kek, evet.
Evet.
Yalnız kek yemeyeli de çok uzun zaman oldu.
Evet, fırın yok ya.
Ya gerçekten.
<laughs>
Karavanda fırını çalıştıramıyoruz.
Fırına gerek yok.
İşte bununla fırınsız halledebileceğiz gibi.
Sonraki dedim.
Acıktın mı?
Acıktın mı?
<laughs>
<laughs> Ve şu anda blender edecek.
Hı. Oh, havalanıyoruz.
Gösterelim mi? Sonraki dedim. Ve çorbamız hazır. Şu kaşık temiz. Sadece yağ. Şöyle göstereyim.
Vallahi oldu ha.
Çorbamız hazır.
Çok iyi oldu.
Hatta bir tadına bak istersen. Bakayım.
Hmm, güzel.
Değil mi?
Biraz fazla sıcak şu an. Ama çok güzel olmuş.
Şöyle.
Sıcak servis edene kadar yazıyor. <laughs>
Evet. Ve şöyle gösterelim.
Evet.
Şurada sebzelerimiz pişti.
Oh ne güzel koktu.
Tavuğumuz da pişti.
Oo, bu tamam ya bu alet. <laughs>
Ve artık yiyebiliriz.
Bunu çalıştıracağım burada. Gideceksin dışarıya, masa sandalyeni açacaksın. Düzenini dışarıya koyacaksın. Bir geleceksin oluyor.
O sürede oluyor zaten.
Evet, oldu.
yirmi beş dakika da çok iyi bir süre.
Evet.
Evet.
Normal şartlarda mesela siz bu yemeğin aynısını yapmaya kalksanız ne kadar sürer evde?
Bir kere şimdi bunun üçünü de ayrı bir kapta yapmaya çalışsam benim zaten iki gözlü ocağım var.
Evet.
Hı hı.
Mutlaka önce çorbayı yapıp bir kenara koymam lazım.
Evet.
Sonra da e, iki gözde işte bir gözde tavuk, bir gözde de garnitürleri koysam bayağı bir zaman alır.
Ve de şöyle mercimek çorbasını bayanlar bilir. Dibi çabuk tutar ve gelip gelip karıştırman lazım dibi tutmasın diye.
Evet.
Biz hiçbir şey yapmadık. O hem karıştırdı, pişirdi, blenderını yaptı.
Evet.
Ne?
Hatta böyle bir anımız var, hatırlıyor musun?
Nasıl?
Geçen yaz ben mercimek çorbasını tencereye koymuştum, çelik tencereye.
Ya.
Sonra dışarıda muhabbete daldık.
Ha evet ya.
E ya.
Sonra ben içeriye bir geldim.
Dibi tuttu.
Tencerenin altı simsiyah.
Ya.
Kazıyoruz kazıyoruz çıkmıyor. En son tencereye atmıştık.
Evet.
Evet, böyle şeyler olabiliyor.
Ama bunda öyle bir şey yok. Mesela sütlaç yaptığınızda da sütlaç da yapabiliyor. Aşure de yapabiliyor.
Aşure.
Evet. Ve on numara aşuresi var. Ee, evet o aynen.
Onda da böyle malzeme atıyorsun yapıyor. E, çok iyi.
Aynen. Yine bilmiyorsanız o size söylüyor.
<laughs> Aşureyi biliyor musun hayatım sen?
Bilmiyorum.
Bilmene gerek yok. <laughs>
<laughs>
Aşure de teferruatlı ya.
Evet ama şöyle altmış dakikada pişiriyor ve şey e, biz normalde tencerede yaparken işte buğdayını, nohutunu, fasulyesini ayrı ayrı pişirip birleştirmesini yapıyoruz.
Evet, çünkü aynı anda pişen şeyler değil.
Ama bunda yine akşamdan ıslatıyoruz ama aynı anda pişiriyor.
Hı hı.
Buğdayını, nohutunu, kuru fasulyesini.
Onlar piştikten sonra işte içerisine meyve, kuru yemişlerini koyup bitiyor.
Hı hı. Evet.
Gerçekten güzelmiş. Şimdi en çok sorulacak soruyu soruyorum. Hazır mıyız?
Evet, hazırım. <laughs> Hazırım. <laughs>
Bu yirmi beş dakikada harikalar yaratan e, aletimizin fiyatı nedir?
Evet. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz aslında bunu. Ee, şimdi bu makine sadece yemek yapmıyor, dondurma yapıyor. Şimdi dondurma yapan bir makineyi almaya kalktığımızda bir fiyatını cebimize koyalım.
Hı hı.
Sonra e, doğrama işlemi yapıyor, blender işlemi yapıyor, yoğurma işlemi yapıyor.
Hı hı.
Şimdi rondo almamız lazım, yoğurma makinesi almamız lazım. Şimdi biz bunu keki yaparken de e, kendisine malzemeleri yine koyacağız. O kendisi çırpacak. Bu da stand mikserine giriyor. Bir stand mikseri almaya kalktığımızda on bin liranın altında bir stand mikseri yok.
Hı hı.
Ve e, bu kadar güçlü bir makineyi almaya kalktığınızda o stand mikserinin fiyatı yirmi bin liranın üzerine çıkıyor sadece o. Marka vermeyeyim, reklam olmasın. E, çiğ köfte yoğurabiliyor, hamur mayalabi-, mayalayabiliyor, yoğurt mayalayabiliyor. Biliyor. Şimdi bunların hepsini toparlarsam ortalama bir yirmi iki ta-, yirmi iki tane makinenin fiyatını.
Hı.
Çünkü smoothie yapıyor, e, milkshake yapıyor, alkollü alkolsüz içecek yapıyor, kokteyl yapıyor, her şey yapıyor limonatadan ve süreleri kısa.
Kokteyl yapıyor.
yedi saniyede limonata yapabiliyor.
Hı hı.
Saniyelik. Şimdi bunları toparlamaya kalktığımda sizce ne kadar etmeli?
Yani benim tahminim ya ortalama yirmi ile otuz arası bir şey çıkacağı kesin diye düşünüyorum.
Evet.
yirmi otuz arası beklentim. Hadi yirmi beş ortasını söyleyeyim ben.
yirmi beş.
Yani bence de o civarlar.
O civarında. Şimdi bu makine yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Aynı zamanda hediyeleri var yanında. Hediyeleri de bu ayki Temmuz sonuna kadar olan hediyesi altı aylık Cookidoo üyeliği. Cookidoo üyeliği de nedir? Ee, dünya genelinde tüm, e, seksen bini aşkın dünya genelinde, e, menülere erişebiliyorsunuz.
Hı hı.
Reçetelere erişebiliyorsunuz. Bunun hediyesi var. Aynı zamanda da, e, et, bıçak ve çatal he-, çatal takım hediyesi var. Fiyatı yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Kredi kartına vade farksız dokuz taksit.
Çok iyi. Yani tahminimden uygunmuş.
Evet.
Evet.
Zaten şu an bir tencere takımları falan dört beş bin lira olmuş yani.
Evet.
Hı.
Ve karavan için baktığım, yani ev için baktığım zaman da, karavana baktığım zaman da yer işgal eden bir makine değil.
Baktığında ki bu da
Her şeyi bunda yapabildiğiniz için.
Ne?
Şimdi şey olayı çok iyi. Yani ben Yağmur'la beraber karavanda yaşadığım için biz hani o gözle bak bakıyoruz.
Evet.
Ee, iki göz ocak.
Evet.
Çok uzun bir süreç alan yemek işleri.
Evet.
Ee, yazın karavanın içerisi çok sıcak oluyor. Ne kadar klima çalıştırırsanız çalıştırın.
Evet.
Ve hep başında beklemen lazım.
Yemek yapıyorsunuz.
Evet, başında beklemen lazım ve yemeğin buharı da sıcak.
Evet.
Tabii onun sıcaklığı var. Üstüne bir de e, bulaşık yıkıyorsun. Yıkadığın bulaşığın e, hem su harcıyorsun hem su depoya gidiyor.
Evet.
Depoyu boşaltmak lazım.
Evet.
E, birçok e, süreci var yani bunun.
Evet.
Bunlar açısından inanılmaz iyi.
Evet.
E, sadece elektrik anlamında nasıl çalıştırır?
Şimdi THERMOMİX için de karavancılar bilirler. Hani e, çevirici kullanmaları gerekiyor. E, bunu da üç binlik bir
En az üç
İnverter.
inverterla, en az
bin olması gerekiyor.
Bizim de üç bin.
üç binlik e, inverterla rahat kullanabilirler.
Hı hı.
Ki e, o üç binlik inverter'da maksimumunu söylüyorum ben, un öğütme de yaparlarsa diye.
Hı.
Normal bir yemekte kahve makinesinin e, harcadığı elektriği tüketiyor.
Evet.
Ama öğütme işlemine girdiği zaman birazcık elektriği tüketiyor. O yüzden de e, üç binlik invertöre ihtiyaçları var.
Evet, bizim biraz elektrik sistemimiz güçlü olduğu için rahat çalıştırabiliyoruz ama tabii onlar da çok önemli.
Hı hı.
İyice araştırmak da lazım. Bunun dışında ekstradan böyle söylemek istediğiniz makineyle ilgili neler var? Genel olarak söyledik ama aşure, aşurede yaptığına göre <laughs> ben her şeyi yapabileceğine inanıyorum da <laughs> dondurma da enteresan bu arada.
Ya şu dondurma da yapıyor, evet. E, şöyle söyleyeyim, dışarıdan yemeğe son verecekler. Fast food ürünleri dahil.
Hı hı.
Hamburger yapabilirsiniz, ekmeğini dahil yapabilirsiniz. Hatta ben ıslak hamburger yapacağım.
Of.
Hmm.
İyi geliriz.
Ya buyurun gelin, <laughs> hep beraber yeriz.
<laughs>
<laughs> Yani her şey yapabilirsiniz. Aklınıza gelen gelmeyen her şeyi yapabilirsiniz.
Tarif de veriyor.
Tarif de veriyor ve şöyle, sadece bu tarife bağımlı kalmamanıza da gerek yok. Kendi tariflerinizi de yapabilirsiniz.
Hı hı. Mesela yağmur olmadığı zamanlar ben hiç yemek yapamıyorum yani. Bende hiç öyle bir yetenek yok.
Ama yapabilirsiniz. Hı hı.
Ee, genelde işte bir şey söylüyorum ya da kahvaltılık bir şeyler koyuyorum, yapıyorum.
Hı hı.
Kompleks yiyorsun.
Evet.
Konfleks yiyorum.
Zaten yapabiliyor.
Ama yemenize gerek yok.
Yağmur ne yedin diyor. Zaten seçeneğim iki üç. Ama şimdi böyle bir e, cihazla her şeyi yapıyorsun.
Ve şöyle de söyleyeyim, ekonomik. Nasıl ekonomik? Yağdan da tasarruf edeceksiniz. Tadı nasıl?
Tadı çok lezzetliydi.
Ve otuz gram biz buna tereyağı kullandık. Biz normalde kendimiz kullandığımızda en az minimum yüz gram kadar, ben bunun testini de yaptım.
Hı hı.
Göz kararı koyduğumuz şeyler aslında daha fazla bizim yağ tüketmemize ve tuz tüketmemize sebep oluyor.
Evet.
Az malzemeyle tatlı ve sağlıklı şeyler yiyebiliriz.
Evet, peki size nasıl ulaş- ulaşacaklar?
Şimdi bana nasıl ulaşabilirler? Ee, sizden
Bizden ulaşırlar.
Videonun altına e, bilgilerini yazarız
ulaşabilirler. Evet. Evet,
Bilgileri de yazalım.
Rukiye Hanım'ın. Evet.
sizden rahat bir şekilde bana ulaşabilirler.
Ya da bizden Instagram'dan mesaj atabilirler, yönlendirebiliriz.
Evet.
Hı hı.
En sağlıklısı o öyle olacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Sizden direkt ulaşabilirler.
Tamam. Bize e, yazdıkları takdirde biz yönlendirme yaparız.
Evet.
Evet. O zaman yiyelim biz yemeğimizi.
Biz ye- yemeğimizi yiyelim.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz valla. Ee, THERMOMİX.
Evet.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.